Evet, CarPlay.
Diğerlerine göre sanki daha uzun sürüyormuş gibi bir algı yaratıyor.
Evet.
Değişik anlattın, öpüyoruz. Sevgiler, saygılar.
CarPlay geldi.
Evet. Ben hanıma soruyorum saat kaç diye. Bak.
Ya
<laughs> Böyle bir şey olur mu ya?
ben de mi yapım abi?
Evet, Bora Bey'in e, aracında R-Link iki cihazını değiştirdik. Artık CarPlay ile oldu. Aynı benim aracım gibi iki bin on altı modelde. E, versiyon yediye yükseltilmişti. Ancak versiyon yediye yükseltilse de e, Android Auto çalışıyor. Ancak CarPlay çalışmıyordu. Biz de hem U S B'yi değiştirdik. Bora Bey'in kendisinin de U S B hem de e, burada R-Link iki ana cihazı değiştirdik. Sıfır cihaz orijinal V dokuz yüklü olarak geldi ve şimdi CarPlay'i deneyeceğiz. Evet, radyo anteninin çalıştığını gördük. Evet, şimdi iPhone'umuzu bağlıyoruz ve CarPlay geldi. Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Montajı beraber yaptık. Senin de eline sağlık. Gerçekten güzel bir montaj oldu.
Senin de eline sağlık Hakan abi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.